ODTÜ'ler TUNAFEN Eğitim Kurumları Kimya dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu konuda ben size asit baz tuzları anlatacağım. Günlük yaşamda farkında olmadan kullandığımız birçok asit ve bazlarımız var. Bunu aileleriniz de çok fazla kullanmaktadır arkadaşlar. Mesela anneniz gündelik zamanda tuz ruhunu yani hidroklorik asiti kullanıyor. Siz evlerde dezenfektan olarak arkadaşlar bazları yani sabun ve deterjanları kullanıyorsunuz. Gelelim asit bazlarının özelliklerine arkadaşlar. Asitler tatları ekşidir, limon ve elma gibi özelliklerde de görüyoruz. Yakıcı ve tahriş edicidir. Diğer özelliklerimizden bir tanesi arkadaşlar, asitleri bazlardan ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Yani asitler arkadaşlar kızartır. Asitlerin hem tuzlarla hem bazlarla ortak özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar elektrolit olması. Elektrolit ne demek o zaman bunu düşünelim. Elektrolit dediğimiz arkadaşlar bir çözeltinin içerisinde artı ve eksi iyonlarının içermesidir. O zaman asit çözeltilerin içerisinde de artı ve eksi iyonlar olduğu için elektrolit çözeltiler olarak adlandırabiliriz. Sulu çözeltilerinde arkadaşlar asitler H artı dediğimiz hidrojen iyonu ya da hidronyum H2O iyonu içermektedir. Son olarak da arkadaşlar bazlarla nötrleşme tepkimesine girerek tuz ve su oluşturur. Bir asidimiz hidroklorik asit olsun, bazımız sodyum hidroksit olsun. Sodyumla klor iyonu bir araya gelerek tuzu oluştururken asitten gelen H artı iyonuyla OH eksi iyonu arkadaşlar suyu oluşturuyor. Devam ediyorum arkadaşlar. 25 santigrat derecede yani oda sıcaklığında pH 7'den küçüktür. Asitler karbonatla etki ederek karbondioksit gazı çıkarır. Arkadaşlar karbonatlar bazik özellik gösterdiği için asitlerle bir araya gelerek tuz ve su oluşturuyorlar. Ancak burada dikkat etmeniz gereken karbonattaki karbon iyonunun sonucunda karbondioksit gazı da ortaya çıkıyor. Son özelliğimiz arkadaşlar H artı iyonunun derişimi hidroksit iyonunun derişiminden büyük olması gerekiyor asit çözeltilerinde. Bazlara gelelim arkadaşlar. Tatları acıdır. Evet, ele kayganlık hissi verir. Sabun ve deterjanda bunu görüyoruz. Bazılarının özelliklerinden bir tanesi asitlerden ayıran kırmızı turnusol kağıdını arkadaşlar maviye çevirirler. Az önce de söylediğim gibi asitler bazlar gibi elektrolit çözeltilerdir. Yani artı ve eksi iyonlarını içerdikleri için arkadaşlar elektrik akımını iletir. Yakıcı ve tahriş edicidir. Bunu zaten yüzümüzü sabunla yıkadığımız zaman gözlerimizi tahriş etmesinden anlıyoruz. Sulu çözeltisinde arkadaşlar hidroksit iyonu dediğimiz OH eksi iyonu oluşturan bileşiklerdir. Asitler nötrleşme tepkimesine girerek Tuz ve su oluşturur. O zaman aynı şekilde bazın yanına asiti ekliyorum. O zaman tuz ve ne oluşturuyor arkadaşlar? Suyu oluşturuyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Oda sıcaklığı dediğimiz 25 santigrat derecede asitler pH'i 7'den küçükken bazların pH'i arkadaşlar 7'den büyüktür. Son özelliğimiz arkadaşlar hidroksit iyon derişiminin hidrojen iyon derişiminden ne olması lazım? Büyük olması. Burada biz uyarı vermek istiyorum arkadaşlar. Bu çok önemlidir. Genellikle sizin yaptığınız hatalardan bir tanesi alkollerdeki OH iyonunu görerek ya da hidrokarbonlardaki hidrojen iyonunu görerek bunların asit ya da baz olduğunu ifade ediyorsunuz. Ancak bunlar arkadaşlar nötr bileşiklerdir. Saf suda da arkadaşlar pH'ı pOH'e eşittir. O da arkadaşlar 7 eşittir. Şeker dediğimiz C6H12O6 bileşiğimiz de yani glikoz da nötr bileşiktir. Gelelim indikatör dediğimiz belirteçlere. İndikatörler arkadaşlar asit ya da bazın renk değiştirerek anlamamızı yarayan maddelerdir. İndikatörün genellikle arkadaşlar zayıf organik basitlerden oluşur. Kimisi doğal indikatördür, kimisi arkadaşlar yapay indikatördür. Doğal olanlara bakalım. Kırmızı lahana, çay, üzüm suyu bunlar bizim için doğal indikatörken fenolftalein, metil oranj gibi maddeler de arkadaşlar yapay indikatördür. İndikatörleri bir şu şekilde daha rahat anlayacağınızı düşünüyorum. Bir tablo hazırladım. Burada kırmızı lahana suyu, çilek suyu ve kara üzüm suyunu var. Asidik ortamda kırmızı lahana suyu pembe renk verirken arkadaşlar bazik ortamda yeşil veriyor. Çilek suyu asidik ortamda pembe renk verirken bazik ortamda açık yeşil renk veriyor. Kara üzüm suyu arkadaşlar asidik ortamda turuncu olduğunu gösterirken bazik ortamda arkadaşlar kırmızı renk veriyor. Son özelliklerimizden tuzlara geçelim arkadaşlar. Dedik ki asitlerden gelen eksi iyon, yani asit olan hidroklorik asitten klor eksi iyonları gelecek arkadaşlar. Bazlardan gelen OH eksi iyonundan sonrasında arkadaşlar sodyum artı ve OH eksi iyonlarına ayrışıyor. Buradan gelen sodyumdaki katyonla bir araya gelerek arkadaşlar anyon ve katyon birleşmesi olduğu için iyonik yapılı bileşiklerdir. Oda koşullarında katı haldedir. Zaten sofra tuzundan bunu anlıyoruz. Kristal örgü yapısındadır arkadaşlar. Güçlü etkileşimlerdeki en güçlü etkileşim olan iyonik yapılı bileşikler olduğu için arkadaşlar erime noktaları çok çok yüksektir.
Devam ediyorum arkadaşlar. Katı halde elektrik akımını asla iletmezler. Buna lütfen dikkat ediyoruz. Sıvı halde ya da eriyi dediğimiz sıvı halde ya da sulu çözeltileri hareketli artı ve eksi iyon içerdiklerinden dolayı arkadaşlar elektrik akımını iletir. O zaman biz buna yine asit ve bazlarda söylediğimiz gibi elektrolit çözelti diyebiliriz artık. Nasıl elektrolit çözelti oluyor arkadaşlar? Bir tuzu suyun içine attığınız zaman sodyum artı ve klor eksi iyonuna dönüşüyor. Magnezyum bromür tuzunu suyun içine attığımız zaman magnezyum katyonunu ve brom anyonuna dönüşüyor. Asit ve bazlar arkadaşlar metallerle tepkimesinden tuz oluşturabilirler. Mesela 1A grubu metalleri arkadaşlar bazik karakterlidir. Asitle bir araya gelerek tuzu ve burada arkadaşlar neye dikkat edeceğiz? Su değil arkadaşlar, hidrojen gazı çıkıyor. Çinko arkadaşlar amfoter bir metaldir. Neler de amfoter metallerimiz? Al, sana, papuç, zannetme, çarık, B dediğimiz amfoter metallerimizde hem asit hem baz özelliği gösteriyordu. O zaman buradaki çinko metalimiz de baza karşı ne özellik gösteriyor? Asit özelliği. Asitle baz bir araya gelince tuz oluştururken arkadaşlar burada su oluşturmasını beklersiniz. Yanlış yapmış olursa arkadaşlar burada sadece hidrojen gazı çıkıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.